Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Öncelikle hoş geldiniz. Bizim playoff öncesi kendi sahamızdaki son maçtı. Hem galibiyet almak istiyorduk hem de playoff'a birkaç oyuncumuzu daha performansını yukarı çekmek için bugün planlarımız vardı. Maça da iyi başladık. Takım iyi mücadele etti. Skor avantajını da yakaladık. 2-0'dan sonra ciddi anlamda geçiş fırsatı yakaladık. Bunları değerlendiremedik. Orada biraz baskı yedik. Baskıya verdiğimiz karşılık oldukça iyiydi. Yalnız sadece burada topa sahip olmakta sıkıntı yaşadık. Yani biz playoff'ta bu tarz durumlarda topa daha çok sahip olmamız lazım. 2-0 maçı 3-0'a 4-0'a getirebileceğimiz fırsatları yakaladık. Ama geçişlerde top kontrollerinde biraz daha ritmi düşük paslar yaparak bu fırsatları ilk yarı itibariyle kaçırdık. İkinci yarı rakip bir formasyon değişikliği yaptı. Biz de ona göre oyuncularımıza kenardan gereğini söyledik. Ama iki tane 2-0 önde olan bir takım iki tane geçiş hücumu bir şekilde yememesi lazımdı. İki tane geçiş hücumuyla maç 2-2 oldu. Ondan sonra gereken baskıyı kurduk. Pozisyonları da yakaladık ama maalesef bu pozisyonları skora çeviremedik. Burada bir de maçın hakemiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sadece bugünle alakalı değil, sezon başından beri. Şimdi Erzurumspor güçlü bir camia, iyi bir camia, büyük bir camia, bir şehir takımı, önemli bir kültürü temsil eden bir camia. Ama bize burada bütün hakemler gelip köy takımı muamelesi yapıyor. Yani öyle bir ki bugün yediğimiz ilk penaltı pozisyonu maç 2-0 olmasa belki pozisyonu dışarıda verecek ki pozisyon dışarıda gibi duruyor baktığımızda. Ben o şekilde gördüm. En son tekrar soyunma odasına baktım. Daha sonraki pozisyonda Mustafa Yumlu'ya çok net faul var. Hatta belki kırmızı karta da gider var olmuş olsaydı. Faul de vermiyor ve o pozisyonda gol yiyoruz. Maç 2-2 oluyor. Yani burada biraz son haftalarda genelde hakemler kimin neye ihtiyacı varsa biraz o yönde bir takım kararlar verebiliyor. Ama burada bir mücadele var. Bizim de bir hedefimiz var. Sonucunda bu ligi 3. ya da 4. bitirmenin de bize göre bir hedefi var. 5. bitirmek de belki bir avantaj olabilir. Onu bilemiyorum ama bu hakemin işi değil. Yani bakalım playoff'ta karşımıza ne çıkacak? Yani birçok maçlara çok tecrübeli, deneyimli hakemler verirken bize genelde bu verilmiyor. Yani bu sene bu konuda Erzurumspor olarak inanılmaz bir mağduriyetimiz var. Onu da anlamış değilim niçin. Ama bu konudaki gereken serzenişlerimizi de gereken yerlere de bir şekilde söyleyeceğiz. Teşekkür.